Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Dünün özetiyle karşınızdayız. Dünyanın en büyük müzik platformlarından biri olan Spotify, kripto para ödemelerini desteklemeyi planlıyor. Spotify, Lever üzerinden yayımladığı iş ilanıyla ödeme stratejileri ve yenilikleri olarak adlandırdığı çalışan kadrosuna yeni bir müdür yardımcısı aradığını duyurdu. İş tanımında yer alan bilgilere göre bu müdür yardımcısının başlıca görevlerinden biri şirketin kripto para stratejisini belirlemek olacak. Keiser Report'un son bölümünün konusu Türkiye'nin altın yatırımları ve Bitcoin oldu. Programın sunucuları Max Keiser ve Stacey Herbert, Türkiye'nin yaptığı yoğun altın alımlarının fiyat para üzerinde yarattığı baskıdan bahsetti. Max Keiser, "Türkiye'ye alabildiğiniz kadar Bitcoin alın çünkü IMF ile masaya oturduğunuzda bel bağlayabileceğiniz tek şey olacak" diyerek mesaj verdi. Reuters bu seferki Bitcoin koşusunun genellikle Bitcoin hareketlerini yönlendiren Doğu Asya pazarındansa ABD merkezli yatırımcıların etkisinde olduğunu söyleyen bir makale yayımladı. Reuters, Bitcoin akışının neden Japonya, Çin ve Güney Kore'den Kuzey Amerika'ya kaymış olabileceğini de irdeledi. Bitcoin fiyatı 1 Aralık'ta 19.900 dolara dayanmışken performansı medyanın da ilgisini çekmişti. Bitcoin madenciliği yapan Slush Pool, Bitcoin'in 659.678. Blok ödülünü aldığında kimsenin şaşkınlığını gizleyemediği bir haber başlığını blok içerisinde mesaj olarak bıraktı. Slush Pool'un ölümsüzleştirmek istediği başlık, Reuters'ın dolar ABD'nin canlandırma umutları üzerinde düştü. Bitcoin tüm zamanların zirvesine ulaştı başlığı oldu. En eski madencilik havuzu olarak bilinen Slush Pool, Bitcoin'in bu bloğuna oldukça tarihi ve anlamlı bir mesajı bu şekilde bıraktı. Detaylı bilgi için koinbulteni.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.